İnsan bu kadar pozitif olamaz. Sinirinin çok bozuk olması lazım.
Evet. <laughs>
Anadan yürüyen soyunduğu zamandan beri kendisini pek sevmem.
Olabilir, beğenmemiştir. <laughs>
Bu yetenek, bu şarkılar, bu adam neden dünya starı değil?
Çok doğru söylüyor. Neden? <laughs>
En yakışıklı, en çekici, en seksi, en karizmatik.
Hepsi olduk çok şükür. <laughs>
Çok pozitif, güler yüzlü, enerjisi de yüksek bir insan görüyoruz gerçekten de. Her madalyonun bir diğer yüzü var ya, düşüşlerin nasıl senin?
Çok sert. Çok sert. Durmak beni çok yoruyor. Bir bencillik miydi bizim yaptığımız bilmiyorum. Ben bir oyunun içindeyim zannediyordum. Babam biraz despot bir adamdı. Arkadaşlarıyla çok güzel eğlenen. Fakat bize gelince böyle bir sertlik bir şey olurdu. Babam gitse de biz annemle beraber yaşasak bile dediğimi hatırlıyorum. Bundan dolayı da kendimi törpüleme çabasına girmişimdir. Ben çocuklarıma böyle yapmayacağım.
Bu hayata ne eklendi baba olunca?
Endişe. Kuzeyden önce bir ufak bir kaza da var yani. Çok erken başında ama ben rüyasında çocuğunu gören bir babayım. Doğmadan.
Bir hayat birleştirdiniz Çağla ve sen. O dönemden senden kalan duygu nasıl?
Mutlu bir evliliğimiz oldu bizim yani mutluyduk. Ama o huzur bozulacaktı. O ilişkiyi sürdürmek istemeyebilir. Dolayısıyla bir kızgınlığım, küskünlüğüm de yok. Bir tek şeye takılmıştım.